Şimdi bir ölçek verilmiş. Şehirler arasındaki mesafeler şurada ifade edilmiş. Şimdi A, B, C, D şehirleri aynı hat üzerindeymiş. O halde şöyle çizebiliriz. Bir tane yol çizelim. Şurası A şehri, burası B, şurası C, burası da D şehri olsun. Şimdi tabii ölçekli olarak verilmiş 1 bölü 2 milyon. Bunların 2 milyon katı olacak demek ki gerçekteki mesafe. Tabii burası santimetre cinsinden verilmiş. Şöyle tabii 2 milyon santimetre olacak. Kilometreye dönüştürürken tekrar düzenleme yapabiliriz. Şimdi şunu yapacağız. Bu ifade tabloyu şöyle okuyabiliriz. Zaten öyle ifade etmiş. A ile C arasındaki mesafe 8.2 santim. A ile C arası ikisinin kesişim noktası. Biz şunu arıyoruz. B ile C'nin arasını arıyoruz. Yani şurayı bulmalıyız. B ile C'nin. Tabii doğrudan doğruya B ile C arası verilmemiş burada. X olarak ifade edilmiş. Burada da verilmiyor. Biz diğerleri üzerinden hesaplayabiliriz. Mesela şunu biliyorsak A ile B'nin arasını biliyoruz. 2.8. Şu arası. Burası 2.8. Bunu biliyoruz. Şuraya da X diyelim. Zaten soruda da X olarak geçmiş. Şimdi A ile C arasını da bulabiliyor muyuz? Bakalım. 8.2. A ile C'nin arası şuradan. Buradan. Şuranın tamamı 8.2. Şurası. 8,2. Yani şunu söyleyebiliriz. 2x artı 2,8 eşittir 8,2. Bunu karşıya atıp çıkaracağız. X eşittir 8,2 eksi 2,8. Şimdi küçükten büyük çıkarıyoruz. 8'den 2 çıkınca 6. Bir de küçükten büyük çıkardığımız için 5 olacak. Şimdi 8 ile 4'ü toplasak 2'yi verecek. Tekrar bakalım. 7, 8.2, 5.4 santimetre oluyor. X'imiz bu. Yalnız kaç kilometredir diye soruluyor. Biz gerçekteki değil, bizim şu haritamız üzerindeki mesafesi 5.4. Cevap Ceyhan değil. Şimdi ölçek üzerinden hareket edelim. Şimdi gerçekteki boyu, gerçekteki uzaklığı BC arası, ona Y diyelim. Gerçeklik şöyle yazacağız tabii. Küçük olanı üstte yazalım. Ölçeğimiz 1 bölü 2 milyon çünkü. Şimdi harita üzerindeki mesafe 5.4 santimetre bölü gerçekteki mesafe Y eşittir. Ölçeğimizde 1 bölü 2 milyon. Şöyle olacak. 1 bölü 2 milyon. Bu şekilde. Şöyle içler dışlar çarpımı yapabiliriz. İçler dışlar çarpımı. Bu durumda şu sıfırları 2 milyon mu? Bakalım. 2 milyon. Kilometre cinsinden istediği için sıfırları silip kilometreye dönüştürebiliriz. Yani şunları silince Santimetre şöyle ikisini çizince metreye dönüşecek. İkisini atınca. Şu üçünü daha atınca kilometreye dönüşecek. Böyle de yapabiliriz. Evet, burası 20. Şöyle içler dışlar çarpımı yapalım. Artık şu santimetreyi yazmayın buraya. Kilometre çıkacak artık. Birimi değiştirdik. Y eşittir 5.4 çarpı 20. Çarparsak 54, 108. Y eşittir 108 olacak. Virgülü kaydıracak. Evet, bu olacak. 108 kilometreymiş.